Sigorta satış kaynakları anlamında Türkiye'de yaklaşık iki yüz sigorta brokerı, on sekiz bin acente ve iki bin beş yüz sigorta şubesi olduğunu görüyoruz. Peki tarihsel trend nasıl gerçekleşiyor? Her yıl yaklaşık dört bin katılımcı S E G E M sınavına giriyor ve bunlardan yaklaşık iki bin iki bin beş yüz tanesi her yıl acente oluyor. iki bin on bir yılında acente sayısı on altı bin altı yüz iken bugün günümüzde on sekiz bin beş yüz. Peki sigorta acente sayısı neden artmıyor? Sigorta acente sayısının temelde artmamasının sebebi kapanan acentelerin büyük çoğunluğunun sigortacılığa denemek için girmesi. Sigortacılık denemek için yapılacak bir iş değil, gerçek anlamda bir ömür boyu sürecek bir meslektir. İşte acenteliğe ve sigorta satış kaynaklığına acente olabilir ya da şube olabilir. Başlamak için en önemli konu bunun bir ömür boyu sürecek bir meslek olduğunu bilmek ve buna göre kendimizi yönlendirerek bu mesleğe başlamaktır.